Herkese sağlıklı günler. Her şeyin başı sağlık. Önce can, sonra canan der büyüklerimiz. Bizler de sağlıklı yaşamak için doğal ve bitkisel yollardan sağlığımıza sahip çıkmalıyız o halde. Şimdi sizlere Türkiye'de ilk defa onlarca klinik çalışması olan, milyonlarca kullanıcısı olan, dünyaca bilinen maca bitkisini tanıtmak istiyorum. Panax'ı geliştiren Avrupalı uzmanlar çok daha etkili olarak makayı geliştirdiler. Ginseng etkili süper maca artık sizlere çok yakın. Türkiye'de tanıtımını yaptığımız Maca Celler ürününün bir adet fiyatı 75 TL iken şu dakika itibariyle arayan tüm izleyicilerimize çok cüzi bir fiyat karşılığında hem de kargo, KDV dahil sadece ve sadece tanıtım fiyatı olarak 2 adetini, evet 2 adetini 99 TL'ye hem de bir alana bir tane hediye olarak gönderiyoruz sevgili izleyenler. Yanlış duymadınız. Bir alana bir adet hediye maka. Üstelik bir kutusunda makanın kaç adet var dersiniz? Tam 100 adet. Yani iki kutuyla beraber 200 adet maka tableti sizlerin olacak sevgili izleyenler. Makanın faydalarına geçmeden önce sizlere kısaca tarihçesinden bahsetmek istiyorum makanın. Güney Amerika'nın en eski medeniyeti olan İnkalar tarafından çok büyük rağbet görmüş. Orta Peru'nun 3000 ile 5000 metre yüksekliklerinde yetişmektedir maka. Yaz, kış, aşırı sıcak ve dondurucu soğuklara dayanabilen tek bitkidir. Maka, diğer adıyla Lepidium meyenii, yerli insanlar tarafından sağlığı korumak ve güçlendirmek amacıyla 5000 senedir kullanılmaktadır. Bu bitkinin efsanesi İnka İmparatorluğu'nun yükselişi, İnka savaşçılarının savaşa gitmeden önce maka yemeleriyle başlamıştır. Çünkü maka İnkaların en önemli besin kaynağıydı. Demek oluyor ki tıbbın bilinmediği, tedavi yöntemlerinin olmadığı dönemlerde bile maka bitkisinin nedenli önem taşıdığını tahmin edebilirsiniz. Ancak daha sonra makanın etkileri hakkındaki bilgiler İnkaların sömürüye uğradıkları ülkeler tarafından bilinçli bir şekilde halkın tekrar güçlenmemesi ve nüfus artışını da durdurmak, kontrol etmek için ortadan kaldırılmış ve ekimi yasaklanmıştır. Sadece Peru dağ köylerinde bu sır saklanmış ve korunmuştur. Maka 60'lı ve 80'li yıllarda Alman ve Kuzey Amerikalı bilim adamları tarafından tekrar keşfedilmiştir. Amerika, Avrupa ve Japonya'da azalan nüfus ve yaşlanan neslin çok olmasından dolayı maka bitkisi içeren gıda ürünleri her geçen gün daha fazla sayıda talep görmektedir. Ve her geçen gün yeni yeni faydaları da keşfedilmektedir makanın.
Şimdi de makanın faydalarına geçelim isterseniz. Maca bitkisi geleneksel olarak kalp ve damar sağlığımızı korumak, kan dolaşımımızı arttırmak, mutlu ve sağlıklı bir aile yaşamının devamlılığını sağlamak, kronik yorgunluk durumunda fiziksel güç ve enerjinin arttırılmasına, romatizmal ağrıların giderilmesine, kas ve iskelet bozukluklarının düzenlenmesine, menopoz ve kemik erimesi etkilerinin azaltılmasına, tüm yaşlardaki erkek ve bayanlarda hormonal dengeyi sağlamaya, zihinsel gücü yani odaklanmayı arttırmaya, endokrin sistemin düzenlenmesine. Endokrin sistem vücudun kontrol ve düzenleme görevini sinir sistemiyle birlikte yürüten sistemimizdir. Endokrin sistem sinir sistemiyle birlikte çalışarak organizmanın bütünlüğünü sağlar. Endokrin sisteminin başlıca 3 işlevi vardır. Büyüme, gelişme ve üreme ile ilgili olayların başlıca düzenleyicisidir. Endokrin sistem endokrin bezlerden oluşur ve bu bezler hormon denen salgıyı salgılar, tiroid bezi ile ilgili rahatsızlıklar ve fibromiyalji durumlarının giderilmesi amaçlı da kullanılır. Ayrıca baylar ve bayanlar maca gençleştirici özelliği ile kronik yorgunluğu giderici, bağışıklık sistemini güçlendirici, strese karşı konsantrasyon arttırıcı, kronik kabızlığa da birebirdir. Maca köküyle yapılan farklı çalışmalar bu bitkinin insan beslenmesi için çok değerli unsurlar içerdiği belirtilmiştir. Proteinler, amino asitler, karbonhidratlar, lifler, vitaminler. Vitaminleri şöyle açacak olursak B1, B2, B6 ve B12, kalsiyum, potasyum, demir, sodyum, çinko, bakır gibi birçok hayati mineraller içermektedir maca. Maka'da mevcut bulunan vitamin ve mineralleri şöyle bir incelersek sevgili izleyenler. B1 vitamini kan şekerini enerjiye çevirir. Sporcular gibi birçok faal insanlar bu vitamine gıdalardan verimli besin absorbesi için ihtiyaç duyarlar. Bu vitamin ayrıca daha aktif hissetmemizi sağlar ve günlük yaşamda bize daha çok enerji verir. B2 vücudun protein, karbonhidratlar, yağlardan enerji çıkmasını ve stresli durumlarda daha iyi başa çıkmasını sağlar. Hayat için önemlidir. B2 yetersizliği nelere yol açar? Şöyle bir bakarsak ağız kenarlarındaki çatlaklara, egzamaya, kellik, ayak yanması, kas zayıflığı, baş dönmesi, titreme, ürperme gibi problemlerde.
Mineralleri incelersek, makanın analizinde demir, kalsiyum, potasyum ve çinko zenginliği inanılmaz derecede şaşırtıcıdır. Potasyum, düzenli hücre faaliyetlerinin gerçekleşmesi için gerekli olan dengeyi sağlamakta önemli rol oynuyor. Vücudun elektriksel aktivitesini düzenliyor. Örneğin kalp atışımız ve kaslara sinir iletilerini ulaştırır. Bazı hormonları serbest bırakır ve sinir aktarıcılarını düzenler. Demir, kan üretimi ve vücut içerisinde oksijen taşınması ile yükümlüdür. İnkaların oksijenin az olduğu yüksekliklere adapte olmasında hayli etkili olmuştur. Eksikliğinde çocuklukta öğrenme problemleri, konsantrasyon eksikliği ve dikkat yetersizliği kendini gösterir. Eksikliğinde çocuklukta öğrenme problemleri, konsantrasyon eksikliği ve dikkat yetersizliği kendini gösterir. Eksikliği soğuğa duyarlılık ve indirgenmiş bağışıklık, bitkinlikte tarifi yapılabilecek anemiye sebep olabilir. Kadınlar menopoz dönemlerine girdiklerinde beslenmelerinde 2 kat daha fazla demire ihtiyaç duyarlar. Kalsiyum kendi türündeki tüm sebzelere oranla en çok makada bulunmaktadır. Kalsiyum insan vücudunda en çok bulunan mineraldir. Diş, kemikler ve çocukların normal düzeyde gelişim seyri göstermeleri için de çok önemlidir. Çinko bu mineral CNS enzim sistemlerine, örneğin solunum ve sindirim sistemi, kemiklerin kalsiyumlandırılması, üreme sistemi, bağışıklık sistemi ve beyin için gereklidir. Alkol, emzirme, diyabet, yaşlanmaya bağlı östrojen eklenmesi, kortikal steroidler ve idrar söktürücülerle tüketilmiş ya da azalmış olabilir. Amino asitler proteinlerin temel yapı taşlarıdır. Bilimsel araştırmalar makanın iyi düzeyde amino asit içermekte olduğunu da öngörmektedir. Celler Maca ürünü şu dakika itibariyle arayan tüm izleyicilerimize çok cüzi bir fiyat karşılığında hem de kargo KDV dahil sadece ve sadece tanıtım fiyatı olarak 99 Türk Lirası. Evet, hem de bir alana bir tane hediye olarak gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bir alana bir adet hediye maka. Üstelik bir kutusunda kaç adet var derseniz tam 100 adet maka. Evet, yani iki kutuyla beraber 200 adet maka tableti sizin olacak. Ve şöyle bir bakalım. Niçin Celler Maca? Öncelikle Celler Maca güvenilir bir markadır.
Güvenilir referanslara sahiptir. %100 doğaldır. Belçika'dan ithal bir üründür. Avrupa laboratuvarlarında üretilmiş kaliteli standart üretim belgelerine sahiptir Celler Maca. Klinik çalışmaları yapılmış, içerik ihtiva etmektedir. Bu klinik çalışmalarını internet sayfalarından sizler de rahatlıkla takip edebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi olmayan maka içinde aktif bileşenler içermeyen ve Peru Ant Dağları'nda yetişen gerçek maka bitkisidir. Kullanım şekli nasıldır peki makanın? Celler Maca her gün düzenli olarak günde 2-3 defa birer tablet olarak kullanılmalıdır. Bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Celler Maca zaten bir ilaç değildir. Tamamen doğal ve organik bir bitki olan maca bitkisinden oluşmaktadır. Uyumadan en az 5 saat önce alınması tavsiye edilmektedir. Aksi takdirde uyumamız gecikebilir. Tanıtımını yaptığımız Celler Maca'yı her yaş grubu mutlaka kullanmalıdır. Ürünü şu dakika itibariyle arayan tüm izleyicilerimize çok cüzi bir fiyat karşılığında. Evet, hem de kargo, KDV dahil sadece ve sadece tanıtım fiyatı olarak 99 liraya. Evet, 99 liraya hem de bir alana bir tane hediye. Toplam 2 kutu Celler Maca sizin olacak. Yanlış duymadınız. Bir alana bir adet hediye maka. Üstelik bir kutusunda kaç adet var demiştik? Tam 100 adet maka. Yani iki kutuyla beraber 200 adet maka tableti sizlerin olacak. Ve söylemiştik, Celler Maca güvenilir bir markadır. Güvenilir referanslara sahiptir. %100 doğaldır. Belçika'dan ithal bir üründür. Avrupa laboratuvarlarında üretilmiş kaliteli standart üretim belgelerine sahiptir Celler Maca. Klinik çalışmaları yapılmış, içerik ihtiva etmektedir. Bu klinik çalışmalarını internet sayfalarından sizler de rahatlıkla takip edebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi olmayan maka içinde aktif bileşenler içermeyen ve Peru Ant Dağları'nda yetişen gerçek maka bitkisidir. Celler Maca her gün düzenli olarak günde 2-3 defa birer tablet olarak kullanılmalıdır. Bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Celler Maca zaten bir ilaç değildir. Tamamen doğal ve organik bir bitki olan maca bitkisinden oluşmaktadır. Uyumadan en az 5 saat önce alınması tavsiye edilmektedir. Aksi takdirde uyumamız gecikebilir. Tanıtımını yaptığımız Celler Maca'yı her yaş grubu mutlaka kullanmalıdır.
Ürünü şu dakika itibariyle arayan tüm izleyicilerimize çok cüzi bir fiyat karşılığında. Evet, hem de kargo, KDV dahil sadece ve sadece tanıtım fiyatı olarak 99 liraya. Evet, 99 liraya hem de bir alana bir tane hediye. Toplam 2 kutu Celler Maca sizin olacak. Yanlış duymadınız. Bir alana bir adet hediye maka. Üstelik bir kutusunda kaç adet var demiştik? Tam 100 adet maka. Yani iki kutuyla beraber 200 adet maka tableti sizlerin olacak. Avrupalı uzmanların bilinen kalp damar problemlerine yardımcı olmak amacıyla en son geliştirdikleri çok daha etkili kalp damar dostu makayı sizlere sunuyoruz. Ginseng etkili süper maka artık sizlere çok yakın. Tiroid beziyle ilgili rahatsızlıklarda, uyku bozuklukları, çabuk yorulma, bitkinlik, saçlarda incelme ve seyrelme, aşırı sinirlilik ve konsantrasyon bozukluklarında Celler Maca en büyük yardımcımız olacak. Maca gençleştirici özelliği ile kronik yorgunluğu giderici, bağışıklık sistemini güçlendirici, strese karşı konsantrasyon arttırıcı, kronik kabızlığa karşı etkilidir. Biraz önce de belirttiğimiz gibi maka köküyle yapılan farklı çalışmalar bu bitkinin insan beslenmesi için çok değerli unsurlar içerdiğini göstermektedir. Kalp ve damar hastalığınız başta olmak üzere pek çok problemin giderilmesinde en önemli yardımcımızdır Celler Maca. Proteinler, amino asitler, karbonhidratlar, lifler, vitaminler B1, B2, B6, B12, kalsiyum, potasyum, demir, sodyum, çinko, bakır gibi birçok hayati mineraller içermektedir Celler Maca. Avrupa Birliği'nin sağlıkta öncü ülkelerinden Belçika'dan ithal edilen Celler Maca öncelikle güvenilir bir markadır. Güvenilir referanslara sahiptir ve %100 doğaldır Celler Maca. Damar açıcı özelliği bulunan kalbimizin yeni dostu Celler Maca ile kaliteli bir yaşam sürdürmek sizin elinizde. Şu dakika itibariyle arayan tüm izleyicilerimize çok cüzi bir fiyat karşılığında hem de kargo, KDV dahil sadece ve sadece tanıtım fiyatı olarak 2 adetini 99 liraya hem de bir alana bir tane hediye olarak gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bir Celler Maca alana bir adet hediye maka. Üstelik bir kutusunda kaç adet var dersiniz? Tam 100 adet maka. Yani iki kutuyla beraber 200 adet maka tableti sizin olacak sevgili izleyenler. Unutmayın, her işin başı sağlıktır. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.